Merhaba sevgili takipçilerim, Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için meşhur Siverek tava tarifini hazırladım. Urfa yöresine ait Siverek ilçesine bağlı bir lezzettir. Özellikle esnaf yemeği olan bu tarifi denemediyseniz muhakkak deneyin. Çok pratik, çok da lezzetli bir tarif. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hızlıca tarifimize geçelim. 4 adet domatesi soyduktan sonra minik minik doğrayalım. 15 adet yeşil biberi doğrayalım. Bu yemeğin özelliği bol biberli olması ve malzemelerin minik minik doğranması. Yeşil biberi acı tatlı karışık kullanabilirsiniz. Acı seviyorsanız birkaç adet acı biber ekleyebilirsiniz. 1 adet kapya biber ve 6-7 diş sarımsak. Onları da minik minik doğrayalım. Bizleri buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, paylaşımlarımızı beğenmeyi unutmayın değerli takipçilerim. 700 gram az yağlı kıyma, 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. 2 yemek kaşığı isot. İsot yoksa pul biber ekleyebilirsiniz. Kapya biberi ekledikten sonra eti hafif yoğuralım. Bu tavanın bir diğer özelliği etin yağlı olması. Etiniz yağsızsa kuyruk yağı veya sıvı yağ kullanabilirsiniz. Eti tepsiye yayalım. Bastırmadan yayıyoruz. Sırasıyla malzemeleri ekleyip tepsiye yayalım. Üzerine ince kesilmiş kuyruk yağı diziyoruz. Kuyruk yağınız yoksa sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırına gönderiyoruz. 20 dakika piştikten sonra çıkartıp üzerindeki yağları aldıktan sonra karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra tekrar fırına gönderiyoruz. Tamamen suyunu çekene kadar pişirelim. Siverek tavamız hazır. Közlenmiş patlıcanla servis edebilirsiniz. Közlenmiş patlıcan bu tavaya çok yakışıyor. Muhakkak deneyin. Şimdiden tarifimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.